Minecraft'ta, yani Minecraft Bedrock Edition'da bir mod tanıtımıyla beraber karşınızdayım. Bu modumuz arkadaşlar hareketler modu. Yani hareket dediğim oturma, yatma, sürüm, şey sürme diyorum. Oturma, yatma ve emekleme. Hazırsanız başlayalım ama videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk olarak nasıl oturulur onu göstereceğim. Böyle en aşağı kadar bakıyorsunuz. Eğildiğinizde bir dakika. Bir dakika. Abi bug'a girmiş. Pardon, bug'a girmiş. Biraz beklemeniz gerek. Oturdum gördüğünüz gibi. Zaten sol üstteki kağıt bebeğinden görebiliyorsunuz. Çok iyi, tamam. Biraz daha yapalım. Gördüğünüz gibi oturdum. Şöyle bakın. En aşağı en aşağı bakıyorsunuz bakabildiğiniz kadar. Bir eğiliyorsunuz, oraya oturuyorsunuz. Çok iyi değil mi ya? Şöyle bir koltuğa oturmak istiyorum yani koltuk derken basamak. Basamak hani böyle videodakiler koltuk gibi kullanılır ya, ondan dedim.
He.
Normalde çok bulunurdu basamak.
Ahmet sandığı gördün mü?
Hem burada varmış. Heh, burada iyi.
Yeni gördüm.
Şöyle bir tane kral, bir dakika.
Benim gördüm.
<laughs> Game mode'da olduğumu unutmuşum. Yani gördüğünüz gibi oturdum.
Bak. Gel. Gel crafting table getir.
Sıra yatmada. Burada da yatak varmış.
Ben taş kazma yapacağım.
Şöyle mesela yatmak istediğimiz yerin üstüne geldik. En yukarı baktık.
Getir şuraya koy taş.
Eğildik.
Ee, e, Ahmet.
Evet.
Getir. Crafting table'a.
Gördüğünüz gibi
Benim
Sandığı tam önüne koy.
yattık.
crafting table'ım yok ki.
Var.
Ben çok güzel abi.
Aa vardı evet.
Mesela başka yere yatayım mesela. Yere yatayım.
Getir şu çukura tam koy. Orada bir çukur var. Oraya koy.
Yattım.
Tamam.
Benim taş kazmam var.
Tamam.
Sırada bir şey var.
Ben kendim yapacağım.
Emekleme. Emeklemede oturuyorsunuz. Sonra yürüyorsunuz.
Lan bebele. Ne haber lan bebele?
Gördüğünüz gibi. Sol üstte görüyorsunuz emekleme oluyor. Selamünaleyküm beyler. Hoppala.
Aldın.
Peki. Madene gidiyorum.
Aa abi bak şimdi yeni fark ettim. Bir dakika abi. Emekleyelim. Bir dakika. İlk başta şurada oturalım.
Ama ben çok iyiyim.
Maden değil.
Yürüyelim. Şu an emekliyoruz değil mi? Şöyle bir tek zıpladığımızda abi şey oluyor. Sürünü, sürünüyoruz. Aa çok iyi. Abi şuna bakar mısınız? Sürünüyor.
Abi.
Aa demir golem. Şöyle bir kılıç al.
Abi ben hiçbir şey görmüyorum.
Gel lan buraya.
Son meşaleyi de harcadık.
Bu.
Şurada kömür var.
Gel bakalım buraya.
Hani?
Bak. Kömürü alıyorum.
Alma alma bekle bekle. Tamam. Ma, em, kömür bana gelir.
Allah sana.
Abi atayım mı?
Aa, burasını gelsin.
At.
Abi yatarak bir şey yapılıyor mu?
Allah.
At.
Atıyorum.
Ondan sonra
Durak orada.
Ama sana geldi.
bir koyun taşımayı deneyeceğim. Bu modda var mı tam bilmiyorum.
At orada düzgün yukarı.
Bu arada Dravox abimiz sağ olsun bu modu bize vermiş.
Atıyorum. Attım.
Şimdi aa şurada inek var. Tamam, inek var, inek var.
Tamam.
Bu arada beyler ses son.
Şöyle çekeyim.
Atladık. Bir dakika, yanlış yaptım.
Ama sen odun topla.
Niye olmuyor?
Odun mu?
Hı hı.
Demek ki taşıma yok sanırım.
Neden?
Ama sen odun topla çünkü e, yoksa çubuk yapamayız.
Tamam, ben odun toplamaya gidiyorum.
Ya gitmeyin gitmeyin. Ulan. Ben sizi. O zaman bir koyun yumurtası alalım. Gel buraya koyun.
Aa, pırt yapan kutup ayısını buldum. Bak. Öldü kurt, pırt yapan kutup ayısı. Bende balık var iki tane.
Ne zaman tuttun?
Tutmadım.
Sanırım taşıma yokmuş.
Pırt yapan kutup ayısını öldürdüm çıktı.
Beyler, biz bu videoyu burada bitirelim. Devamının, devamının gelmesini istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Açıklamadan linkini bulabilirsiniz modun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.